Herkese selam. Ben Mehmet Hocanız arkadaşlar. İki tane muhteşem yepyeni haberle karşındayım. Bunlardan birincisi yeni kitabımız çıktı ki bunu söylemek bile ayrı bir gurur. İkincisi harika bir kamp programımız seni bekliyor. Yepyeni bir kampa başlıyoruz. Şimdi gel o gurur kaynağını göstermek istiyorum sana. P vitamini kitabımız çıktı. Grikoç'un danışmanlığında kampüsle beraber hazırladığımız paragraf problemler kitabımız hazır. doksan tane deneme var içerisinde. Tamamı yeni nesil sorulardan oluşuyor. Ki hatırlar mısın o Pomodoro'larda beraber çalışırken, buram buram emek harcarken o masanın başında, işte o emeklerin ürünüdür bu P vitamini. Hatta sadece bu P vitamini, o emekler sadece soruların yeni nesil olması değil. Bence en büyük farkı şurada geliyor. Paragrafları, problemleri o tanıdığınız isimler çözdü. Kim dersen Tonguç kısmından Talha hocamı bilirsiniz. Paragrafları taktiklerle o anlattı size. Problemleri ise bendeniz size taktiklerle anlatmaya çalıştım. Ey güzel arkadaşım, kitabı şöyle kenara koydum dedim. İkinci habere geldim. İkinci haberimiz kamp programımızdı. İster bu kitapla beraber, ister elindeki paragraf problem kitaplarıyla beraber katılabileceğin on beş günlük bir kamp seni bekliyor. Grikoç Gökhan hocam aradı, dedi ki bir Haziran on beş Haziran arası kamp yapalım mı? Yapalım, neden olmasın dedik. Şimdi aynı soruyu sana soruyorum. bir Haziran on beş Haziran arası harika bir paragraf problem kampı yapmaya ne dersin? Açıklayacağım açıklayacağım ama şunu da söyleyeyim sana. iki bin yirmi T Y T'de bazı değişiklikler yapıldı. Sınav süresi falan değişti. otuz dakika daha arttırıldı. Bu ne anlama geliyor? Hani zorlanıyorduk biz T Y T'de. Özellikle paragraf problemlerde zaman açısından problem yaşıyorduk. Bazen de soruları çözemiyorduk. Şimdi tam zamanı. bir Haziran'da başlayacağız. on beş Haziran'da her gün bir paragraf bir problem. Her gün farklı tipte problem, her gün farklı tipte paragraf çözeceğiz. Hem de yine harika bir ekip. Talha Hocam paragrafları, problemleri ben anlatacağım size. bir Haziran'da başlayacağız. on beş Haziran'da bu kitapla beraber bitireceğiz. doksan tane denemenin suyunu sıkacağız. O soruların içinden geçeceğiz. Kampla ilgili açıklamaları istiyorsan videonun açıklama kısmına koydum. Oradan takvimi indir. bir Haziran'da ben bu masanın başında seni bekliyor olacağım. Tamam mı? Sen de geleceksen bir Haziran'da başlayacağız. on beş Haziran'da ne paragraf ne problem. Her birini harcayacağız. O zamana kadar. Kendine iyi bak. İyi çalış, çok çalış. Hoş kal. Hoşça kal.